Ben anne oyun.
Yemek yiyordum. Çerez. Ne oldu?
Dokuşacağım.
Hayır.
Dokuşacağım.
Hayır.
Dur bir daha. Dur bir daha orada da. Ana nerede o da düştü.
Hani?
O da yerde. Nerede? Dur bir daha. Dur bari. Kalksana. Kalk. Kalksana. Kalk kalk.
Kalkamadım, kalkamadım.
Kalk. Elinden dokun. Ah. Ah. Dur. Bade bade. Kalksana. Kalk. Kalk. Bak kalk. Kalk. Kalk bak tamam.
Anne.
Bade bade.
Ay, ne oldu ya? Ödümü patlattın.
Ben anne dostum.
Ama ben yemek yiyorum, acıktım.